Ben yeni YouTube kanalı Alina YTPKXD. Bu PKXD uygulamasında 1000 abone olunca kreatör başvurusu yapabiliyormuşuz. 5000 abone olunca da kreatör oluyormuşuz. Şöyle bedava şeyleri alabiliyormuşuz. Göstereyim. Şu elmaslı şeylerden alamıyoruz. Galiba. Bunları alabiliriz. O yüzden ben istiyorum. Hiçbir oyunda böyle bir şey olmamıştı. Yani bu yönetici admine çok teşekkür ederim. En çok da ben annem de sevdim. Yani böyle sanki şey gibi duruyor ya. Sanki dışlanmış gibi duruyor. Neyse onunla bir fotoğraf çekeyim. Bir dakika. Aa, fazla yaklaşamıyoruz. Peki içine bakabiliyor muyuz? Galiba bunlar karton. Evet, karton. Gerçek olsa zaten içleri boş görünmezdi. Neyse çekelim şöyle. Hı. Evet, çektik. Şöyle kalp koyalım. Ama ilk şundan koyalım. Şöyle. Tamam. Kendimi de koyayım. Şöyle. Tamam. Şöyle biraz gözüm kapalı. Evet, çektim. Şimdi de böyle bir kalp koyalım. Ay. Kalbimizi de şuraya koyalım. Evet, buraya da danceler koyalım. Ve şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır. Hoppa, paylaşıyoruz. Tamamdır. Bu arada Yoni'den de beni takip ederseniz sevinirim. Alina YT Roma'da benim gerçek adım. Alin. Evet Alin ya, unuttum birden ismimi. Özlem. Benim gerçek adım Alin. Ama PKS'de Alina YT. Ben YouTube'da sadece PKS'de bıraktım. Alina YT kodum 1909. Buradan da Yoni'den şey yapmayı unutmayın. Yapmayı unutmayın. Burada bir şey göstereceğim. İlk defa bu kadar şey aldım. İlk defa bu kadar bir kalp şeyi aldım. Teşekkürler. Neyse çıkalım.
Evet, ilk sizlerle birlikte ne kadar şey olduğumu göstereceğim. Hayallerimi göstereceğim, şeylerimi göstereceğim. Yakında bilgisayar alacağız. Yani bilgisayarda daha güzel sesim gelebilir. O yüzden öyle yapacağız. O zaman ben ilk petlerimden başlayayım. Çekiliş de yapabilirim bu arada. Mesela parlak petler. Bir tane parlak petim var benim. En sevdiğim de bu tabii ki. Moon'u çok seviyorum ben. Çok tatlı. Arkasından da böyle bulutlar, baloncuklu şeyler çıkarıyor. Aa, bunu yaparsak 5 elmas kazanıyoruz.
Ne yapıyorsun? Dans seçmeleri yapacağımızı söyledim.
17 elmasımız oluyor. Neyse, ben o zamana kadar kendimi anlatayım. Yakında ben ablamla çekeceğim. Yani ablamla bir hayalleri var. 10 abonesi var yani. Benim kanalımı da göstersin, abone olsun istiyorum yani. Ondan yakın zamanda isteyeceğim, popüler olursa tabii ki. O zamana kadar da ben de şey olabilirim yani, popüler olabilirim. Ama düşünmüyorum fazla. O yüzden ablam popüler olunca ondan birçok takipçilerden video atsın diyeceğim yani. O yüzden öyle yapacağız. Ve ablam popüler olunca, kreatör olunca öyle isteyeceğim. Çünkü ablam daha kreatör olunca, direkt popüler olunca direkt videolarımızı 1000 kişi izlemeyi çıkıyor. O yüzden bende de öyle çıkabilir. O yüzden benim de abonem fazla yükselebilir. Yani öyle isteyeceğim tabii ki. Çünkü şey yapacağım işte. O zaman ben YouTube kanalıma geçeyim. Geçiyoruz. Hadi YouTube kanalımda görüşürüz. Tamamdır. Şimdi YouTube kanalıma gidiyorum. Ay pardon, hemen gidiyorum. Girdik şimdi. Kanalıma giriyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Ve videolarım daha yok tabii ki.
Şimdi ayarları giyiyorum. Şimdi hesap değiştire basıyorum. Hesap yöneltilere basıyorum. Şimdi Alinata YTP kaçtı. Uz hesabıma giriyorum. Şimdi buraya basıyorum. Alina YTPKXD. Ay. PKXD. Şimdi bulunamadı ama Alina YT'di, ben eminim. TPK işte. Evet, budur.
Ne alaka? Tek yiyeceksin. Ama ben buraya gelmem. Yiyeceksin.
Tamam. Yanlış yazdı. Alina YTPKXD. Hı. Ama bir dakika. Ben yokum, neden? Çünkü bu hesabım yani çok bu benim eski hesabım. Abone olanlara sesleniyorum. Hesap değiştire basıyoruz. Avesta yer dışı basıyoruz. Alina YTPKXD. Alina YTPKXD. Şimdi nerede Alina Y? Ama ben de olmam gerek. Ben niye çıkmıyorum anlamıyorum bunu.
Yok, bir dakika. Ama şöyle bir şey var.
Kardeşimi de kandırıyor. Sen uyursan sizi rahatsız etmez kardeşim, kandırıyorlar şu an orada. <laughs> Aa, çok güzel. Oo. Ben şeyini çok sevdim. Neyse, yine kanalıma gideyim. Abonem yok maalesef. Abone olursan sevinirim. Neyse, benim bugünkü tanıştırma videom bu kadar oldu. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atarsanız çok seviyorum. Bye bye.